Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi geçen bölümlerde kalmıştık. Geçen bölüm tam olarak da hemen bakıyorum. Atletico Madrid maçında kalmıştık. Şimdi de Atletico Madrid maçındayız. Hani değişen bir şey olmamış. Ne diyorum ben hiç bilmiyorum. Şu an başlıyoruz. Kalede Oblak, Jose Manuel Jimenez, Kimpembe, Colwill, Javi Galan, Goretzka, Bentancur, Rodrigo Bentancur varmış. Bentancur, Cabral, Alvarez falan filan. Ugarte ve Alvarez iyi oyuncularmış. Üzerindeki göz işareti niye işaret ediyor hiç bilmiyorum. Defanslarına bakıyorum. Yedeklerine Højbjerg, Rodrigo De Paul. Bakalım yorgun oyuncumuz var mı? Mudryk yorgun, Allah kahretmesin. Mudryk'e ne oluyor ya? Mudryk abi yorgun sandı. Morali çok mutsuz. Niye mutsuz? Bir şey mi yaptık yani? Yanlış bir şey yaptıysak söyleyebilir. Yani ne istiyor bilmiyorum. Gerçekten ne istiyor bilmiyorum. Sobot memnun. Tavares mutlu. Yıldız mutsuz. Yıldız mutlu. Abi ne istiyorsunuz ben anlamıyorum ki size. Daha ne yapabilirim ya? Neyse umarım düzelir moraliniz. Ne diyeyim? Oynayacaksınız. Kaçmak yok. Geldiniz. Paranızı alıyorsunuz. Mecbur oynayacaksınız. Öyle ben istemiyorum. Ben yoruldum. Şöyle oldu, böyle oldu. Öyle bir dünya yok. Kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Kenan Yıldız topu sürüyor. Yıldız çok güzel geçti oradan. Ah, soldan devam edecektim ya. Ugarte. Leon Goretzka. Molina'yı indirdi. Hakem zaten faulü vermişti. Mchangama. Kademede Kimpembe. Presnel Kimpembe. Ugarte. Rodrigo Bentancur. Arkadaşlar bu maç çok çok önemli. Yani yenilmememiz lazım. En azından en kötü beraberlik ama biz tabii ki her zaman galibiyeti hedefliyoruz. Derken golü yememiz çok büyük, çok saçma olmadı mı sizce? Tavares, Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kimpembe. Golü attık. Hemen cevap verdik. Hiç beklemedik. Lecco taraftarları solda seviniyor. Reisler seviniyor. Kenan Yıldız gol attı.
Bağlım, bağlım, bağlım. <clears throat> Alvarez ve Yıldız. Bir dakika arayla ilk ataklarda golleri bulduk. Javi Galan, Bentancur, Colwill, Ugarte, Ugarte, Ugarte topu sürüyor. Ugarte. Şu anki kim? Arda Güler. Kademeye girdi. Aldı topu. Ugarte. Tekrar kullanacak Atletico de Madrid. Alabilirdik aslında. Araya girsek çok güzel olurdu arkadaşlar. Şu an 9 puanımız var. Dortmund 4 puanda. Mudryk topu alamadı. Mudryk mutsuz ya. Mudryk için ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Mesaj attı, mesajına mı cevap vermedik? Ne oldu yani? Bilmiyorum ki. Oy, Arda nasıl sıyrıldı oradan hepsinden. Julian Alvarez. 10 numaralı formasıyla. Çok güzel sıyrıldı. Molina. Oo. Hii, Cabral kaçırdı. Sıklıyorlar takım arkadaşları onu. Bazur. Ensimba. Hadi be reis. Bazur kovalıyor. Sobot top alma çabasındaydı. Alamadı. Ensimba. Cabral. Mchangama. Mchangama'dan Kenan Yıldız'a. Kenan Yıldız'dan Mudryk'e. Mudryk. Mudryk mutsuz olduğunu beyan etti. Golü attı Arda. 2-1 arkadaşlar. Güzel bir ilerlememiz var şu anda. Sobot, Arda Güler işbirliği. Sobot muydu? Pardon, Mudryk. Mudryk mutsuz falan ama kendi çabaladı yani. Bir şeyler yaptı. Acaba Mudryk kadroya girmediği için mi yani birkaç maç mutsuzdu kondisyonu düşüktü ama senin kondisyonun düşük yani ben ne yapabilirim? Kondisyonu düşük bir oyuncuyu zorla mı oynatacağım yani? Öyle değil mi arkadaşlar? Eğer tabii niyet onun içinse mutsuzluğu. Güzel bıraktı ya. Çok kötü vurdu Cabral. Devam edelim. Eğer alabilirsek Heung-min Son'u alacağım arkadaşlar. Eğer tabii olabilirse, başarabilirsek yani. Molina, Goretzka, Sobot, Arda. Arda pasını verdi Tavares'e. Tavares.
Ah. Mudryk çok güzel hareketler yaptı ama olmadı orada. Presnel Kimpembe, Mchangama. Mudryk sakatlık gösteriyor arkadaşlar. Mudryk hala koşmaya çalışıyor, devam ediyor ama Mudryk'e bakıyorum ya. Aklım Mudryk'te kaldı. Çocuğa bir şey olmasın ya. Bentancur oy ayağıyla çıkardı. Sobot. Sobot'tan Arda'ya. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. %63-37 topa sahip olmamız var. Sobot topu aldı. Şimdi takım yönetimine gelelim. Mudryk yerine Huerta girsin. Maçı devam ediyorum. Bu kim? Bazur mu? Bazur olması lazım. Sobot. Bentancur. Leon Goretzka. Mchangama. Vurabilseydi çok güzel olurdu topu. Cabral. Ugarte. Çok kötü vurdu. Kepa da sonra saçma bir hareket yaptı. Mudryk koşarak çıkıyor. Mudryk istemiyor arkadaşlar bizi. Mudryk'i yani ben çözdüm. Bizi kesinlikle istemiyor. İstekli de oynamıyor zaten. Ki Huerta'ya güzel bir pas geldi. Huerta. Huerta. Aa! Engelledi ya. Lan cezası. Kafayı vurdu Faye. Goretzka. Leon Goretzka. Molina. Faye. Faye yetişmeye çalıştı. Gol olacak. Bunların şeyi çok uzun boylu ya. Robot'u çıkartalım. Osman Bukari girsin arkadaşlar. Robot çıkıyor. Helal olsun sana ya. Ensimba. Leon Goretzka. Huerta. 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 Teker teker çalımlıyor Huerta. Aa! Faye kafayı vurabilir mi? Vurdu. Arda'dan Mchangama'ya. Mchangama bıraktı Ensimba'ya. Huerta. Gol.
Con el 10, Julián Álvarez.
Lecco'lu taraftarlar bizi yalnız bırakmamış. Zor deplasmanda teşekkür ediyoruz kendilerine. 3-1 öndeyiz arkadaşlar. Bu maç büyük ihtimalle bitti. Son 16'ya kaldık mı hiç bilmiyorum. Kalmış olma ihtimalimiz var. Ama o bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bakalım. Aynen. Çok büyük ihtimalle artık arkadaşlar son 16'dayız. Çok az bir Lecco taraftarı gelmiş bizleri izlemeye. Teşekkür ediyoruz onlara. Bizleri izledikleri için. Kaleci çok iyi oynadı kalecimiz. Kepa Arrizabalaga. Ayağıyla kafa şutunu çıkardı. Tuhaf tuhaf işler yaptı. Pardon, bu maç değildi o. Bentancur'un game'de maçıydı. Karıştırmış olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anyway, ilerle diyorum. Fenerbahçe 2, Dortmund 2. Biz kesinlikle çıktık o zaman arkadaşlar. Palermo maçı. Palermo maçını oynayalım mı? Abi oynamayalım ya. Mudryk yine şey ya. Abi bunda bir sıkıntı var. 2-0 yenmişiz ya şükür. 5-0 Napoli'ye kaybettik bir önceki maçta. 20. dakikada oyunu dedim ki var bir belki şey yener. İşim vardı. Doğru söylemek gerekirse işim vardı, dedim ki bitireyim en azından dedim de olmadı. Unfortunately. Spezia Lecco. Umarım kazanırsınız aslanlar. Size güvencim tam. Bir yeniyoruz. Çok güzel. Bazur da gol atmış. Adam gibi adam Bazur. Geldik Dortmund maçına. Maç günü diyorum. Sterling falan filan. Mudryk'in morali biraz yerine gelmiş. Çok güzel. Bu maçı da oynayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl kazanabilecek miyiz? Gidişatımız nasıl olacak? Stadio Rigamonti. Lecco Borussia Dortmund mücadelesi başlıyor arkadaşlar. Emrecan. Emrecan. Sobot. Sobot demişim ya. Sobot'a bakıyorum. Belki Mudryk'miş o. İkisi de birbirine benziyor zaten. Şimdi Ensimba çok güzel aldı topu ya. Reis, Sobot. Sobot şimdi. Sobot. Sobot. Ya işte bunu yapmayın ya. Yapmayın diyorum bak. Kırmızı. Oy adamsın sen. Hakem gibi hakem. Hakemi zaten aldık mı acaba ya? Bilmiyorum ama. Almamış olabilir. Direkt öldürdü adam ya. Bensebaini.
Vallahi Dortmund'u mahvetti. Sobot'a hafiften bir pas. Sobot. Çok da etkili vuramıyor Sobot. Kırmızı kart Bonsebaini. Nsimba bir şeyler yapabilecek mi? Yapamadı. Ciddi Bazur kovalıyor. Sterling dışarı attı.
Salutiamo ci sta ascoltando da casa.
Raheem Sterling.
Oggi non è potuto essere qui con noi a causa di una brutta influenza.
Gallardo.
Giovanni, ti aspettiamo presto.
Gallardo'dan Mchangama'ya. Mchangama'dan Kenan Yıldız alamadı topu. Şimdi Emrecan. Sterling, Raheem Sterling. Darwin Nunez. Lucas Paqueta. Oy. Sobot. Sobot tekrar Sobot'ta top. Oo, öyle bir insan ki topu çekiyor ya. Gol attık arkadaşlar. İşte bu kadar. Takım oyunu ya. Takım oyunu. Takım ruhu. 1-0 öndeyiz şu an. Çok güzel gidiyor. Twist my finger. Na, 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 one man, bitches one. Güzel bir şekilde bıraktı topu. Lucas Paqueta, Emrecan. Williams. Williams. Baye. Mudryk. Oy. Arda çok rahat, çok klas, çok profesyonel. Bıraktı topu, 2-0 oldu. Tavares bıraktı Arda'ya, dedi ki Arda kardeşim sen atabilirsin dedi. O sağ ayakla vurdu. Gol attı. Na, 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 one man, man, one. Şimdi Williams. Mudryk. Mudryk'ten Arda Güler'e. Arda Güler. Sobot'u çok güzel bıraktı. Sobot. Vurdu, olmadı. Kobel. Pası verdik. Bazurk vurabilir mi? Vuramadı. Sobot. Sobot'a top gelmedi. Nsimba mı? Ofaya mı? Nsimba. O Nsimba çok büyük ihtimalle. Nsimba ona da yetişmeye çalışıyor ya. Bu nasıl bir reistir Arda. Arda pası verdi. Tavares. Penaltı. Mahvoldu bu Dortmund. Nico Schlotterbeck sarı kartı gördü. Bir sarı daha az daha kırmızı olacaktı ama olmadı. Şimdi Arda. Ben değişik bir penaltı deneyeceğim. İlla kaleye uzatmaya çalışmayacağım. Birazcık sola vurmaya çalışacağım.
Bakalım olabilecek mi böyle bir şey? Olmamış. Bunun şeyini hiç sevmiyorum ya. Bir türlü ayarlar olmuyor bir türlü. Ay kahretmesin. Baye. Baye'den Arda'ya. Arda. Arda. Uy. Kobel. Arda korneri kullandı. Bozur'a gelmedi top.
L'arbitro ha concesso un solo minuto di recupero.
Kötü bir top attık arkadaşımıza. Paqueta'ya gelmeden ilk yarı bitti arkadaşlar. Aslında devamını hiç oynamaya da biliriz. Maç sonunu simüle edelim. Allah belanızı vermesin. 3-3 bitmiş. Fenerbahçe Atletico'yu yenmiş. Sıkıntı yok. No problem. Continue diyoruz. Yenersiniz ya. Yenemiyorsanız da Pisa'yı yendiler. 1-0. Güzel, çok güzel. Mudryk'in sürekli oynaması lazım. Biraz kondisyon kazansın reis. Lecce ile oynayacağız şimdi. Lecce, Lecco. Bunlar nasıl isimler ya? Yo, bizim ismimiz güzel. Lecce ismi güzel. Lecco. Hızlı simüle diyorum. 2-1 Lecce yenmiş. Dalga geçtik. Adamları bizi yendi. Aha, Fenerbahçe. Grubun son maçı mı? Olabilir. Son maç olabilir. Şimdi puan durumuna bakıyorum arkadaşlar. Birinci mi bitiriyoruz, ikinci mi? Bizim birinci bitirmemiz garantiymiş zaten. Onun için hiç uğraşmıyorum bile. Maç yap diyelim mi? Şimdi dur. Mert Hakan'ı da alalım da. Şey olmasın. O da oynasın. Mudryk oynasın. Sobot oynasın. Hızlı simüle diyorum. 1-1. Kazandık mı kazandık. Bir üst lige çıktık mı? Bir üst tura çıktık. Bitti. Galatasaray Juventus'a 1-0 yenilmiş. Büyük ihtimalle Galatasaray veda etti. Devam ediyoruz. Şimdi iki oyuncu kaybetme resmi Huerta ile kötü durumdaymış şu anda. Şimdi Huerta nerede? Huerta reisim, senle bir sözleşme görüşmesi yapalım.
Varsay'ınkisini kabul ettim arkadaşlar bu arada. Çünkü bizim için gerçekten önemli bir oyuncu. Mert Hakan Yandaş'ınkisini kabul şey yapalım mı bilmiyorum. Ama bir sözleşme görüşmesi yapalım. En azından yedek dursun. Tamam, Hakan Yandaş da kabul etti. Turnuva ödül parası 27 milyon vermişler arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde sırf. Çok güzel, çok güzel. Puan durumunda da 5. sıradayız. Hiç iç açıcı değil şu anda. Birinci kaç puanda? 8 puanda. Neyse bir devam edelim bakalım. Hızlı simüle edelim. Böyle olmuyor arkadaşlar. Bizim kesinlikle oynamamız lazımmış. Benim buradan anladığım bu. En azından. Dakikaya bakalım kaç dakika olmuş. 21 dakika olmuş arkadaşlar. Maç daha oynasak mı? Kanat oyunu. Bu maçı da oynayalım arkadaşlar. Sonra yavaştan bitirelim. Mudryk çıksın, Varsa girsin, Yıldız çıksın, Bozok girsin. Baya çıksın, Ovaya. Bazur kalsın mı? Yok, Bazur da çıksın. Bolivar oynasın. Tamamdır. Hadi bu maçı da yapalım arkadaşlar. Ondan sonra duruma bakalım. Niyetim en azından ligi ilk 3'te falan bitirmek. Şampiyonlar Ligi'ne en azından bir bu sene kazanamazsak bir sonraki seneye hani şansımız olsun diye şu anda uğraşıyorum. Quagliata, Colo Colo, Tavares çok rahat, çok profesyonel bir şekilde Bozok bıraktı. Çok temiz. 1-0. Bir gol daha atarsak büyük ihtimalle şey yapacağım. Maç sonu simüle edeceğim. Lecco taraftarı nasıl seviniyor ya. Adamsınız siz adam. World's Game. EA Sports FC 24.
Kaleciye Youngdal. Huerta. Huerta. Ay be. Huerta çabalıyor ya. Kaptan gibi kaptan. Defans kafaya vurdu. Sobot. Tenkorang. Milanese. Huerta. Aha. Kepa Arrizabalaga. Ondan Sobot'a. Sobot çok teknik gidiyor ya. Sobot reisimiz. Ama gidemedi daha fazla. Morutan. Jot. Kepa Arrizabalaga. Buradan Arda Güler'e. Arda. Arda. Ensimba. Youngdal aldı topu. Ondan Tenkorang. Bagliata. İlk top geçmedi çünkü offside'tı. Ensimba. Ah be. Topu alamadı. Youngdal aldı topu. Hadi bir gol be, bir gol. Milanese. Tenkorang. Morutan. Morutan. Taçot. Derinkola. O nasıl bir vuruş yaptı ya? Offside. Offside. Maça devam et. Bozok atmış golü. <clears throat> Colo Colo, Vasquez. Vasquez hangisi bu? Lucas Vasquez mi acaba? Olabilir. Lucas Vasquez olabilir. Sobot. Sobot bıraktı. Ensimba mı bu? Ensimba. Ensimba'nın en azından bir golü olsun ya. Kendi topunu da bitirdi.
Güzel goldü. Çok çabalıyordu Ensima. Dedim ki bari kendi golü de olsun. Bitti arkadaşlar. O maç sonunu simüle edeceğim şimdi. 2-0 yendik. Çok güzel. Şimdi puan durumuna bakalım. Bunu tabii ki bakmıyordum da neyse. EA Sports FC Super Cup. Aa. Super Cup'a gidiyoruz. Ona da bir sonraki maçta gidelim o zaman. Bir sonraki bölümde geçeriz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.